Merhabalar herkese. Bugün sizlere bir anın enerjisi açılımı yapacağım. Bakalım düşündüğünüz kişiler şu an tam siz bu açılımı videoyu açtığınızda izlerken ne durumdalar ve sizinle ilgili hangi enerjilere sahipler? Birlikte olduğunuz kişiler, ayrı olduğunuz kişiler, platonik bağ olduğunu aranızda hissettiğiniz kişiler olabilir. İlişki tipinizin hiçbir önemi yok. Bu açılımdan sadece kolektif alandan alacağınız mesajlara odaklanmak doğru olacaktır. Umarım sizler için faydalı, bilgilendirici, keyifli bir açılım olur. Hemen başlayalım. Önce kişilerin şu an kendilerini nasıl hissettiklerini bir görelim isterseniz. Hayatlarında ne olduğunu bir soralım. Sonra da sizlerle ilgili sorulara yine her zamanki gibi geçeceğiz. Bir tane daha alalım. Evet, şimdi kişiler tam şu an siz bu açılımı dinlerken iletişim halinde olabilirler birileriyle. Etrafları kalabalık olabilir. Sevdikleriyle ya da yakın çevreleriyle bir arada zaman geçiriyor olabilirler. Ama iletişimsel olarak aktif bir durumda geldiler. Kendilerini genel olarak iyi hissediyor olabilirler. Yani aktif ve sosyal görünüyorlar. Değnek beşlisi ve kupa onlusu belki etraflarındaki insanlarla bir takım ufak tefek laf atışmaları, tartışmalara da girdiklerini gösterir ama yine de burada sıkıntılı bir ruh halinde gelmediler. Yani bir aile ortamı, belki arkadaş çevresi, daha çok bu kişilerin birlikte oldukları yakın çevreden bahsediyor. Kılıç Kralı ile Kılıç Uşağı aslında yanına değnek beşlisiyle öfkeli konuşmaları, tartışmaları, gerilimleri de gösterir ama ben hiç öyle bir hissiyat almadım kupa onlusuyla kapattığımız için kombinasyonu. Sanki etraflarındaki insanlarla hararetli bir şekilde sohbet ediyor ya da bir takım şeyler konuşuyor, istişare yapıyor olabilirler. Evet, gördüğünüz gibi iletişim bol şu an kişilerin hayatlarında. Belki telefon trafiği olabilir. Ama daha çok yakın çevreleriyle ve tanıdıkları, çok iyi tanıdıkları insanlarla bir arada olduklarını görebiliyoruz buradan. Peki iç dünyaları nasıl? Bunu bir önce soralım. Sonra gündemlerine bakacağız. Kupa Kraliçesi, Değnek Ası ve Değnek Kralı. İç dünyaları bayağı bir yoğun görünüyor. Özellikle duygusal anlamda derin hisleri olabilir şu aralar. Yani daha duygusal, romantik, istekli, arzulu, tensel anlamda da daha libidal enerjisi yükselmiş olabilir bu kişinin. Yaşam enerjisi diyelim buna.
Daha istekli, hayata karşı daha heyecanlı, belki yeni başlangıçlara karşı çok açık bir enerji olabilir. Ama Kupa Kraliçesi duygusal bir arayış içerisinde olduğunu, yani bir şey arıyorsa, hayatında bir eksik gedik bir şey hissediyorsa bu daha çok duygusal bir açık gibi görünüyor ve heyecan gibi görünüyor. Ama günlük anlık bir heyecandan bahsetmiyoruz. Sanki kişinin iç dünyası biraz kıpır kıpır gibi. Belki yeni bir şeylerin başında mı bilmiyorum. Bunu sizinle ilgili alana geçtiğimizde daha iyi anlarız. Ama evet, ya çevresi kalabalık bence. İç dünyası da bununla paralel olarak biraz duygusal anlamda yoğun. Yani etrafında insanlar var. Belki çok uzaklaştığınız, koptuğunuz birinden bahsediyorsak belki flörtöz bir tavrı bile olabilir çevresindeki insanlarla. Evet, genel anlamda kendisiyle uyum içinde olan insanlarla bir arada. Hoşlandıkları birileri olabilir gerçekten de bu kişilerin. Arzuladıkları, istedikleri, yakın temas içerisinde olmak istedikleri insanlar olabilir. Gündemlerinde ne var daha çok, bunu bir soralım. Azize, Kılıç Dörtlüsü, Değnek Dokuzlusu. Gündemlerinde bu kişilerin şu aralar herkese söylemek istemedikleri bir durum olabilir. Bunu merak ettim ben de. Biraz böyle gizli saklı bir şeylerin hazırlığını yapıyor olabilirler ama etrafa bunu duyurmuyor olabilirler. Bir bakalım bakalım neyin hazırlığı ya da neyin gizli saklılığı acaba? Yani şimdi bu kişiler hayatlarında bir şeyi yeniden başlatmak ya da bir şeyi başlatmak isteği içerisindeler ama sanki bunu herkesten gizliyorlar gibi görünüyor. Ya da kendilerini bu aralar biraz geride tutarak etraflarından, sosyal çevreleri, bu çevreden çok uzaklaşmamakla beraber yeni tanıştıkları insanlar ya da yeni temaslardan biraz kaçınıyor olabilirler. Yani duygusal anlamda belki yeni başlangıçlara gidiyor olabilir bu kişiler ama onun dışında daha çok işle ilgili, hayatsal parayla ilgili, işte hayatlarının gidişiyle, gidişatıyla ilgili şeyleri herkesle paylaşmıyor gibi görünüyorlar. Daha duygusal ve arkadaş canlısı görünüyor bu kişiler. Onun dışındaki ciddi mevzular, daha dışarıda kalan mevzularla ilgili sanki bir şey anlatmıyorlar dışarıya. Bunu biraz daha soralım isterseniz. Şöyle kartları da göremiyorsanız. Nedir bu geride durdukları ya da tuttukları mevzu? Dünya, Güneş, Tılsım altılısı. Kesinlikle burada kişilerin Ortaya çıkarmak istedikleri, yani zamanı gelince ortaya çıkarmak istedikleri bir şey var. Bu çevrelerindeki bir kişiden isteyecekleri bir yardım, biriyle bir temasa geçmek olabilir, parasal bir şeyi ortaya koymak olabilir, biriyle bir şey paylaşmak olabilir ya da bir paylaşımı ortaya dökmek olabilir. Bu da mümkün. Gerçekten şu an çok spesifik bir yorum olmakla beraber bu kişiler yeni başladıkları bir ilişkiyi bile gizliyor olabilirler ya da yakın temaslarını, görüşmelerini çok yakın oldukları kişilerden saklıyor ya da çok anlatmıyor olabilirler. Belki çok yakın birkaç kişiye anlatıyor olabilirler. Ama sanki şu an zamanı gelince ortaya çıkacak bir şey ya da bir şeyin hazırlığı var gibi görünüyor. Bu konu neyle alakalı diye bir soralım. Parasal bir paylaşım mı yoksa daha duygusal bir paylaşım mı diye soralım. Öğrenebilir miyiz acaba? Duygusal gibi görünüyor daha çok. Duygusal, duygularla ilgili şu an belki bir şeyi halletmeye çalışıyor. Belki bu arada tabii kişi kendi iç dünyasında bir şeyi de çözümlemeye çalışıyor ve bunu herkesten gizliyor olabilir. Bunu zamanı gelince birine açacak olabilir. Ama bana hiç parasal, maddi gibi gelmedi. Başta öyle mi acaba diye bir şüpheye düştüm ama öyle değil. Yani özetlememiz gerekirse kişinin kendisiyle ilgili sürecini, hayatsal sürecini, yakın çevresiyle sıkı bir iletişim halinde, duygusal iç dünyası yeni başlangıçlara ya da özlemini duyduğu şeylere karşı oldukça açık bir enerjide görünüyor. Bu kişinin gündeminde herkesten biraz geride tuttuğu, gizlediği ya da gizlemek kadar ciddi olmasa da çok fazla anlatmadığı, paylaşmadığı bir düşüncesi var. Bu da zamanı gelince ortaya çıkaracağı bir fikir ya da biriyle yaptığı bir anlaşma, biriyle yaptığı bir paylaşım olabilir. Diğer taraftan diğer ihtimalde belki de bir kişiye karşı sunacağı bir şey, anlatacağı bir şey olabilir. Bunun zamanını bekliyor. Şu anda biraz bir şeylerin hazırlığı yapılıyor olabilir. Evet, kartlarla da bu kadar spesifik yorum olabilir zaten. Şimdi sizle ilgili kısımları sorduğumuzda bu kişi biraz daha bu konularla ilgili detay verebilir. Eğer gündemini sıkı bir şekilde meşgul ediyorsa bu durum. Bakalım şimdi size karşı duruşu neymiş? Kendi hayatında hal böyleyken acaba sizle ilgili yaklaşımı bu kişinin nedir? Önce bir duruşunu soralım. Güneş. Az önce sorduğum o muğlak cevabın bir takım emareleri var sanki sizle ilgili de. Bakın kılıç dörtlüsü, güneş, yani bunlar size de geldi. Kılıç şövalyesi, tılsım şövalyesi. <laughs> Evet, şimdi bu kişinin duruşu az önce aldığımız cevapla birebir örtüştü. Ve pek çoğunuz için de bu mümkün olacaktır. Şuradan enerji kartlarımdan da alayım.
Tahmin ettiğim bir şey vardı sanırım onunla ilgili. Bu kişi sizinle bir takım ilerleyişler, iletişimler, işte sizinle yakınlaşmalar gibi bir takım şeylerin hazırlığını yapıyor iç dünyasında sanki. Size karşı çok açık bir enerjisi var bu arada. Güneş kartıyla geldi. İletişime çok açık bir kere. Mesela sizden gidecek bir iletişim de bu kişiyi çok canlandırabilir. Size iletişimle gelmeyi çok istiyor olabilir. Ama şu anda sanki kılıç dörtlüsü ve tılsım şövalyesi ve gerisinde de kılıç şövalyesi olduğu için çok hızlı gerçekleştirmek istediği iletişim için biraz beklemesi gerektiğini düşünüyor. Biraz daha zamana belki yayması gerekiyor. Çok hızlı hareket etmemesi gerektiğini ne kadar isterse istesin gerekiyor. Bakın burada diyor ki şu anda bir şeyleri çok güçlü bir şekilde kontrol etme isteğini bırakmaya çalışıyorum ya da bir şeyi kontrolsüzce yapmamaya çalışıyorum. Daha duruma teslimim, daha şu an şartlara teslimim gibi bir ifadesi var. Yani kişi şu an mesela siz bu kişiyle platonik gibiyseniz, flörtleşiyorsanız, yani birbirinizi görüyorsanız eğer normal gün içerisinde şu an çok ısrarcı gibi olmayabilir. Size çok fazla bir şey belli etmiyor olabilir. Çünkü biraz daha fevri davranışların onu zarara uğratacağını düşünüyor gibi ya da hızlı hareket etmenin şu an mantıklı olmadığını düşünüyor gibi. Bu yüzden ayrı da olsanız, beraber de olsanız, flört ediyor da olsanız bu kişi hızlı hareket etmeyelim, ağırdan alalım diyor. Burada hazırlığı yapılan şeyi çok merak ettim. Ya da birazcık ertelediği bir şey de diyebiliriz buna. Bu durum nedir? Neyden dolayı diyelim? Güç, değnek beşlisi ve tılsım altılısı. Çok ilginç ya. Az önce gelen cevapları cuk diye kartlar yerine oturuyor. Yine tılsım altılısı geldi. Demiştim ya hani kendi sürecinde bir şeyin zamanı gelince belki bir paylaşımı ortaya koyacak olabilir. Bir şeyi gösterecek olabilir bu kişi. Neyi bekliyor ya da neyi erteliyor, neyi ağırdan alıyor dediğimizde de buradaki güç ve değnek beşlisi bana sanki sizinle birlikte olmak ya da sizinle yan yana olmak demek bu kişinin ya sizin açınızdan belli bir mücadeleye girmesi anlamına gelecek. Bunu irili ufaklı alabilirsiniz. Kimileriniz için çok ciddi bir mücadeledir. Kimileriniz için sadece ufak tefek iknalardır. Ama burada kişi önce bu kendi yeterliliğini bilmesi gerekiyor. Yani ne kadar yeterliyim, ne kadar rekabet ortamında ya da beni birazcık böyle laf dalaşına sokacak ya da kendimi ifade etmek zorunda bırakacak durumlarda ne kadar yetkin olabilirim gibi bir düşüncesi var. Belki bunun hazırlığını yapıyor, belki kafasına konuşulacakları tasarlıyor. Belki başka bir şey var hazırlaması gereken. Yani bir şekilde mental olarak güç toplamak diyebiliriz buna. Zorunda hissediyor kendisini. Bu yüzden tılsım altılısı yani er ya da geç sizinle bir şey paylaşmak ya da sizinle bir etkileşim içerisinde olmak gibi bir isteği var. Beraber olduğunuz bir kişi ise zaten belki de şu an bir süreci bekliyorsunuz birlikte.
Ortak bir süreciniz olabilir. Zamanı gelince daha yakın temas içerisinde olacak olabilirsiniz. Şu an bir angarya sürecinde olabilirsiniz hayatınızda. Şu an kendisini biraz akışa bırakmış. Yani her şeyin olacağına varacağına inandığı bir dönemde. Çok bir şeyleri kontrol etmek, değiştirmek, hızlı gelişmeler yaratmak falan niyetinde değil. Bu yüzden de biraz daha sakin bir izlenim verdi. Duygusal dünyasını soralım size dair. Kupa kralı, kupa ası, muazzam bir duygu seliyle geldi bu kişi. Ölüm kartı, yani bayağı bu kişi size yoğunlaşmış bu aralar. Demek ki en başta anlattığımız her şeyle çok uyumlu. O kişi sizsiniz eğer net bir cevap vermem gerekirse. Size karşı duygularında zaten derinlikli, yenilenme isteği olan, hatta çok geçmişten gelen bir ilişki bile olsa şu an bunu yeniden yaşamak, yani ilişkiyi yenilemek ve tazelemek gibi istekleri var. Özellikle ölüm kartı sona geldiği için duygularının dönüşüm aşaması, değişim aşaması, duygularının form değiştirme aşaması olabilir. Yani derin duygulardan daha farklı bir duyguya doğru geçiş. Bu bitiş gibi değil, aksine zaten bütün kart kombinasyonları buraya getirdi bizi. Kupa uşağı ya, bu kişi gerçekten size duygularını ifade etmek üzere bir adım atma niyetinde. Ölüm kartı da size bunu dönüştürülmüş ve formu değişmiş bir şekilde yapmak istiyor. Neden böyle yapmaya çalışıyor? Demek ki daha önce olan bir şey değişmeli diye düşünüyor. Neden? Niye farklı bir şekilde adım atmak ya da geçiş? Evet, ya farkında olmadan kendisinin duygularının değişiminden bahsediyoruz burada ya da işte bir durumdan başka bir duruma evrilmekle ilgili bir şeyden bahsediyor ama çok duygusal geldi. Zaten iç dünyası kupa kraliçesi, değnek ası ve değnek kralıydı. İstek, arzu, heyecan, yönelim, kalıcılık var burada. Evet, duyguların kalıcılığı, yani her zaman çok yoğun bir şeyler hissetmiş olabilir ama bunları kalıcı bir şekilde size aktarmak ya da sizinle kalıcı bir şekilde paylaşmak gibi istekleri var. Bu ne şekilde olur? Formu değişen şey duyguların kalıcılığıysa ya da bunu bu şekilde size ifade etmekse, onun perspektifinden siz onunla nasıl bir ilişki yaşayabilirsiniz? Yani yaşamalısınız ya da. Uyum, değnek ası. Ya müthiş bir an enerjisi oldu. Kılıç kralı. Bir kere aktif iletişim, açık iletişim daha doğrusu. Duyguların gizli saklı olmaması, ilişki içerisinde gizlenen saklanan şeylerin olmaması. Bakın şimdi burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Bunları alalım. Kupa kralı ve kupa ası çok içe kapanık duygulardan bahsediyor. Evet, çok derinlikli, çok da güçlü, hakimiyeti olan, yani duygular üzerinde hakimiyet kuran bir duygu durumundan bahsediyor. Ama sanki bunlar hep pasiftir. Yani ilişki içerisinde o kadar duygu yoğunluğunu ifade edecek alan bulamayabilir kişi.
Bu ya pasif agresyona döner ya basiretsizliğe döner. Yani bir şekilde Kupa Kralı'nın handikapı budur, gölge tarafı budur. Şimdi dönüşümü sordum ve Kılıç Kralı'na atıfta bulundu. Demek ki duyguları ifade etmek konusunda, ilişkiyi yaşamak konusunda daha açık ve şeffaf olmakla ilgili bir sürece girmenizi istiyor. Zaten dengeyi, uyumu ve yeni başlangıçların heyecanını bunun perçinleyeceğini düşünüyor. Bu yüzden de kişinin sizinle yaşamak istediği ideal ilişki ya da dönüşmek istediği alan burası gibi görünüyor. Daha önceden demek ki bu kişiyle aranızda daha gizli saklı, daha işte birbirinizi çok iyi anlayamadığınız, açık olmadığınız için yanlış anlaşılmalara maruz kaldığınız bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Ya da şu an flört aşaması, daha önce hiç birlikte olmadığınız bir kişi ise bu kişi daha önceki ilişkilerinden sıyrılmış başka bir ilişki yaşamak istiyor sizinle belki de. Yani daha önce böyle çok romantize edilmiş ama bir yere varamamış ilişkilerdense şu an daha açık, daha dürüst, daha algılar beş duyuyla sağlanan, sadece duyguların saflığı yanıltıcıdır çünkü çok Neptünyen bir enerjidir. İnsanı kandırabilir o duygular. Belki buradan biraz sıyrılmak ve gerçekçi bir ilişki yaşamak istiyor olabilir. Bir toplayalım. Sizi nasıl gördüğünü, sizden ne beklediğini ve ne yapabileceğini soralım bu kişinin yakın zamanda. Acaba siz bu kişinin gözünde nasıl görünüyorsunuz son zamanlarda? Tarif etsin sizi. Kupa altılısı, değnek sekizlisi, tılsım ası ve asılan adam. Şimdi siz de hayatı çok hızlı, yani geçmişle sanki şu anı kıyasladı bu kişi sizi anlatırken, kupa altılısıyla başladığımız için daha hareketli, eylemsel bir hayatınız, bir karakteriniz var idiyse, bu kişi sizi böyle biliyorsa, sanki son zamanlarda çok sağlamcı ve garanticisiniz. Bu yüzden de olan her şeyi, yani iletişimi, yaşayışınızı, her şeyi biraz daha sadelikle, sakinlikle ve gerçekten de gerçekçilikle yaşıyorsunuz. Yani bir şey sizin görebildiğiniz, algılayabildiğiniz gerçeklikte olmalı. Yani muğlak şeyleri, çok duygusal ve romantize edilmiş şeyleri istemediğinizi, daha gerçeklerle haşır neşir olduğunuzu ya da sizin bu yapıda olduğunuzu son zamanlarda düşünüyor olabilir. Asılan adamla biraz dinlenme sürecinden de bahsediyoruz tabii burada. Belki kendinizi kenara çektiğiniz, çok güçlü iletişimlere yer vermediğiniz hayatınızda biraz daha sakinlediğiniz, durduğunuz, Hayatın belki belli alanlarını bekleyişe çektiğiniz bir dönemde de olabilirsiniz. Yani sizi böyle görüyor. Daha karakteristik özelliklerinizden bahsetmemiz gerekirse de sizi aydınlanmış görüyor bu kişi. Yani biraz böyle gerçeklere gözünü açmış, farkındalığı uyanmış, biraz spiritüel anlamda da güçlü buluyor olabilir sizi asılan adam. Spiritüel uyanışı da gösterir çünkü. Ya da perspektifin değişmesini, hayata karşı bakış açısının değişmesini de anlatır. Bu yüzden kişi sizi geçmiş ve şu an olmak üzere biraz kıyaslıyor olabilir. Peki ne yapmayı düşünüyor önümüzdeki süreçte sizle ilgili diye soralım. Yine güneş geldi. Üçüncü kez niyet hanesine güneş geldi. Tılsım yedilisi, emek vermek. Gerçekten burada bakın Aziz kart sizinle sağlam bir bağlantı içerisinde olmayı düşünüyor bu kişi. Kimileriniz bunun adına geleneksel bir birliktelik diyebilir. Kimileriniz gerçekten flört aşamasından artık ciddi bir ilişkiye doğru gitmek diyebilir. Ama emek vermek, emeklerin karşılığını almak, güzel bir ilişki yaşamak, aydınlık, refah bir ilişki içerisinde olmak gibi istekleri var. Birbirinize inanın istiyor. Yani size böyle bir adımla bir iletişimle gelebilir. Aziz de burada iletişim yollarının açık olduğunu gösteriyor. Bir taraftan da iletişim şeklini gösteriyor. Çok sağlam. Yani gelip bir daha gitmeyen ya da gelip bir daha gitmemeyi arzu eden, sizin tabii ki duruşunuza göre değişecektir. Bir bağlantısı olabilir bu kişinin sizlere. Yani biraz beklemeye mi alır yoksa bunu hemen yapmak gibi bir niyeti mi var diye merak ettim. Tılsım ikilisi biraz döngüyü takip edecek. Şu an içinde bulunduğunuz akışı hemen bir şey yapma gibi bir niyeti yok sanırım. Sizden beklediği bir şey var mı? Değnek üçlüsü, tılsım sekizlisi, aşıklar kartı. Siz de aklınız, kalbiniz, duygularınız, işte hani insanı bazen arafta bırakan şeyler vardır ya, zihnimizin ve kalbimizin bize söyledikleri arasında kalabiliriz. Yani bu konuda istediğiniz kadar düşünün ama geleceğe ümitle bakın. Yani bu kişiyle ortak geleceğinize ümitle bakın istiyor. Sizden çok hızlı gelişmeler beklemiyor, çok hızlı kendinizi ifade etmenizi ya da bu ilişki içerisinde aşırı tutku, aşırı arzu, kendinizi ortaya koymanız gibi istekleri yok. Mesela siz pimpirikli ve inceleyip sık dokuyan biri olabilirsiniz, az önce size anlattığı gibi. İstediğiniz kadar böyle olun ama yeter ki umutlu olun, değnek üçlüsü. Yani gelecek olana kabul verin, umutlu bakın bu kişiye de. Belki inancınız olsun, aşıklar kartı. Yani bu kişiye inancınız olsun, aranızdaki uyumu hiçbir zaman unutmayın. Ya da aranızda bir şeylerin uyumlu olacağına dair isteğiniz ve motivasyonunuz olsun. Sizden böyle bir talebi var. Peki siz ne yapmalısınız? Yani biraz burada enerji alanında Ne olmalı diye soralım. Bakın hayal kartı geldi. Yani burada da zaten altında da şey yazar. Hani aklımdakinin, zihnimdekinin ve kalbimdekinin gerçek anlamda dünyevi düzlemde oluşumuna inanıyorum, kabul veriyorum yani. Sarıp sarmalıyorum bu fikri gibi bir şey var. Siz de gerçekten olasılıklara açık olun. Bu kendinizi manipüle etmek olmak zorunda değil. Gerçekçi olurken aynı zamanda istekli, arzulu ve hayalperest de olabilirsiniz. Tabii bunlar hepsi tadında olduğu sürece. Biraz yaşayın, yani güzel olan şeyin güzel olduğunu şimdi yaşayın. Geçmişin korkuları, geleceğin kaygıları vesaire, işte bunlar hep şu anı kirletiyor ya. Biraz bırakın ama aynı anda da sağduyunuzdan uzaklaşmadan, kendinizden uzaklaşmadan, kendinizi kaybetmeden belki de olasılıkları karşılayabilirsiniz bu kişiyle olan. Evet, hepiniz için umarım en güzeli olur bu açılıma uyumlananlarınız. Umarım hayatlarınızda bunun tezahürünü de görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.